Herkese delisibellikahvenin merhaba. Bugün sizlerle Hario firmasının satmış olduğu My Cafe Drip Filter'ı inceleyeceğiz. Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle tarafıma Hario Türkiye tarafından gönderilmiş olan Hario firmasının ürettiği My Cafe Drip Filter'ı inceleyeceğiz. Bu ürün Hario'nun üretmiş olduğu son drip filterlardan biri. Bir demleme ekipmanı, aslında tek kullanımlık. Hario Türkiye tarafından da yakın zaman içerisinde Türkiye'ye getirildi ve satışa sunulmaya başlandı. Ben bu ürünü kahvekulübü.net'teki bir başlık sayesinde öğrendim. Normalde daha önceki videolarımda, Dripesso videolarımda görmüş olduğunuz tekniğe nazaran benzer bir teknik kullanılarak üretilmiş bir ürün. Tek farkı ise klasik Hario filtrelerinin ve Hario V60'ın şekli olan konik V şeklinde olması. Bu ürünü kahvekulübü.net'te gördükten sonra internet sitesi üzerinde linkini bulamayınca kendilerine yazdım. Ürünü bana denemem için hediye olarak gönderdiler. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi gelin hep beraber ürünün yapısını inceleyelim. Bir kahve demleyelim ve kahvenin bu filtrede nasıl bir sonuç aldığına bakalım. Ürün gördüğünüz gibi plastik bir paket içerisine geliyor. Daha önce yaptığımız kahve kuartet videosunda açtığım için size şu an açık halini gösterebiliyorum. Şöyle bir pakette geliyor, delikli. Şöyle yırttığınız zaman bu şekilde açılıyor. İçerisinde toplamda 22 tane tek kullanımlık filtre var. Daha önce de dediğim gibi aslında kullanım yapısı Dripesso markasının ürettiği tek kullanımlık filtre kahve sistemindeki filtre mantığında çalışıyor. Paketin arkasında neden V şeklinde olduğunu, nasıl kullanılacağını ve neden üretildiğini, nerede üretildiğini içeren bilgiler yer alıyor. Filtre polipropilen ve polietilenden oluşuyor. Yani bir çeşit plastik türevinden oluşuyor. Tutacaklar ise kağıt ve polietilen karışımı bir maddeden oluşmakta. Şimdi gelin hep beraber içerisinden bir adet filtreyi çıkartalım. Filtre gördüğünüz gibi iki adet tutmacı olan V şeklinde bir filtre. Filtre gayet yumuşak, bir kağıt hissi yok dedikleri gibi aslında bir plastik hissiyatı var. Ama böyle çok irite edici bir plastik hissiyatı değil. Şöyle içini açtığımız zaman da gördüğünüz gibi V şeklinde bir tek kullanımlık filtre dripper. Ürünün özelliklerinden bahsedecek olursam daha önce dediğim gibi ürün polipropilen ve polietilenden oluşuyor ve içerisine yaklaşık 8 ila 12 gram arasında kahve alıyor. Şimdi gelin hep beraber bir kahve demleyelim. Bu ürünün kahve etkisini inceleyelim. Çıkardığı sonucu deneyelim ve artılarından eksilerinden bahsedelim.
Setup'ımı hazırladım. Ben yaklaşık 12 gram kahve kullanacağım. Molent G50 değirmeninde 12 gram 45 klikte kahvemi öğüttüm. Kahve, Kave Coffee Roaster'a ait olan bir Endonezya Honey Process kahvesi. Şimdi paketin arkasında nasıl kullanılacağı ile alakalı bilgiler var. Bunlardan bahsederek hazırlığımı yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi iki tane kulp var. Böyle kulplardan açmanızı ve iki taraftan oturacak şekilde filtreyi bardağınıza ya da demleyeceğiniz alana oturtmanızı istiyorlar. Şu şekilde oturmuş hali. Eğer çok daha düzgün oturmasını istiyorsanız şurada küçük kulplar var. Onları da kıvırarak daha düzgün bir oturma alanı sağlayabiliyorsunuz. Bu filtreyi ıslatmıyorsunuz. Ardından kahveyi dökmemizi istiyor. Ben kahve yatağını düzlüyorum. Ardından da 30 saniyelik bir bloom yapıp kahveyi 3 dakikanın içerisinde tamamlamamızı, demlememizi istiyor. Şimdi gelin hep beraber demlemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi kahvem hazır. Kahveyi demlerken kahvenin ne kadar olduğunu söyledim, kullandım kahvenin. Fakat suyu ne kadar kullanacağımı söylemedim. Aslında benim klasik oranım. 12 gram kahveye 200 ml su kullandım. Molent G50 değirmeninde de 45 klikte öğüttüm. Genellikle V60'da öğüttüğüm ayar olduğu için. Şimdi demleme yaklaşık 2 dakika 45 saniye sürdü. Filtrenin son hali, bedin son yapısı aslında düz. Ben böyle açıp kapadığım için oynadı ama bu şekilde çok rahat bir şekilde toplayıp atabiliyorsunuz. Şimdi gelin hep beraber kahveyi deneyelim.
Kahve normalden daha az aromatik, aromalarını daha az hissettiğim, biraz daha sulu olmuş bir kahve. Kahve tatlı, tatlılığını hafif de olsa belli ediyor. Aftertaste'indeki o bitter tatlar ise aslında aromalar daha az belirgin olduğu için kendini daha az hissettiriyor. Dipnot, suyum 95 dereceydi. Şimdi gelin hep beraber ürünün artılarından ve eksilerinden bahsedelim. Ürünün artılarından bahsedecek olursam ürün çok rahat bir şekilde taşınabiliyor. Kullanılabilirliği kolay, hızlı, temizliği rahat, direkt çöpe atıyorsunuz. Tek kullanımlık olması hem bir avantaj hem bir dezavantaj olabilir. Temizlik açısından bir avantaj fakat dünyada oluşan artık miktarının artması sebebiyle bir dezavantaj. Ürünün dikdörtgen şekilde değil V şekilde olması aslında bir avantaj. Alışık olduğunuz bir sistem ve akışın da alışık olduğunuz bir sistemde hareket etmesi sizi memnun ediyor. Plastik türevi bir maddeyle üretilmiş olması bu filtrenin longevity, yani uzun süre pakette kalıp düzgün kalabilmesi açısından bir avantaj. Ömrü açısından, paket ömrü açısından. Fakat kullanım açısından kişilerin bir kısmı bunu negatif olarak algılayabilir. Ben çok fazla plastik dripper kullanan bir insan değilim. Bu nedenden dolayı da çok da sevemiyorum plastik dripperları demleme, kahveyle direkt, yiyecek içecekle direkt temas konusunda. Fakat daha önceki videomda da dediğim gibi artık dünyada plastik olmayan, etrafımızda plastik olmayan pek bir alan yok. Negatif özelliğinden bahsedecek olursam küçük. Bu nedenden dolayı yapabileceğiniz maksimum kahve gramajı 12 gram, 10 gram, 8 gram gibi kahve gramajlarında filtre kahve demleyebiliyorsunuz. Alan dar olduğu için, demleme alanı dar olduğu için daha küçük uçlu aslında dökücüler kullanmanız gerekiyor. Alan dar olduğu için daha riskli demleme yapmak. Bu yüzden sonuçlar bazen sizi tatmin etmeyecek şekilde olabiliyor. Paketin kapatılabilir olmaması aslında benim için bir negatif özellik. Hani içerisinde kağıt olsaydı, tamamen kağıt olsaydı bunlar çok çabuk bir şekilde havayla temas edecek ve zarar görecekti. Fakat ürün plastik dahi olsa havayla teması aslında bir filtre için hoş bir durum değil. Ürünün de daha önce de dediğim gibi tek kullanımlık olması artık oluşumu açısından bir dezavantaj. Aynı zamanda ürünün şeklinin V olması bazen bardakta şöyle sonuçlara yol açabiliyor. Demlediğiniz şeyin, server'ın biraz daha uzun boylu olması gerekiyor. Yoksa şekli V olduğu için demleme sırasında bir süre sonra demlenen kahve filtrenin üzerine gelmeye başlıyor. Bu da ekstraksiyona etki ediyor. Benim fikirlerim bu şekilde. Ürünü satın alabileceğiniz linki videonun altına açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O halde bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle kahveyle kalın.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.